Merhaba sevgili arkadaşlar. Türk vatandaşı Hakan Bey yanımızda, çalışanı vardı. Ev hizmetlerinde şartları tutuyordu eleman, bakıcı olarak yanına tutacağı arkadaşın şartları tuttuğundan dolayı ev hizmetlerinde başvurusunu yaptık. Şu an ziyaretimize gelmiş. Hayırlı olsun diyelim. Kimliğiniz geldi.
Teşekkürler.
Elemanınızın kimliği geldi. Şöyle takdim edeceğim. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederiz. Arkadaşlar, tavsiye üzerine bir arkadaş önerisiyle geldim Akdemir ailesine. Gerçekten dedikleri gibi gönül rahatlığıyla gelebilirsiniz. Kimliği de çıkardı. Açıkçası önceden şey yapmıyordum ama kimliği gördükten sonra gerçekten güvenilir. Gönül rahatlığıyla tercih edebilirsiniz. Teşekkür ediyoruz her şey için.
Hayırlı olsun.
Allah razı olsun.
Mutlu olduğunuza sevindim. İnşallah dostlara anlatırsınız. Dostluğumuz baki kalır. Çünkü çok güzel bir kardeşsin. Sevgili arkadaşlar, önemli olan burada bir işlemin bitmesi veya bitmemesi demek değil. Dostluk devam etmesi esastır benim için.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Hakan kardeşimiz de o insanlardan bir tanesi. TikTok'tan bizlere ulaştı. Sizler de şartlarınız tutuyorsa ev hizmetlerinde veya insani ikamet veya sığınma gibi durumla karşı karşıya kalmanız durumda mutlaka Akdemir Consulting'de buluşalım. Kendinize çok iyi bakın. Lütfen bizi takip etmeyi unutmayın.